Gökçebey Zonguldak arası çift hat hale getirip Zonguldak Gökçebey arasında banliyö sisteminde bir taşımacılık sistemi getirmek gerekiyor. Belediye ile TCD'nin ortak çalışarak bunun örnekleri Afyon'da, Gaziantep'te, İzmir'de, Ankara'da çok. İnşallah Zonguldak'ta da böyle bir hizmet olur. Bu şekilde bir hizmet sağlamış olabiliriz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ben de teşekkür ederim. Tabii öncelikle burada değerli müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bu
Arkadaşlar.
ne deniyordu buna? Bu bölümüne?
Vagon.
Vagon. Pardon, <laughs> aklıma gelmedi bir anda. Vagon kompartımanın sponsoru müdürlük. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz karşılayalım dedik ama sağ olsunlar bize böyle bir jest yaptılar. Onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii arkadaşlar, bir kurulu bir düzen var yani burada. Bu düzenden her yönüyle faydalanmamız lazım. Gerek müdürümüzün söylediği gibi banliyö hatları olarak kullanmamız lazım. Biliyorsunuz Filyos bizim önümüzdeki önemli bir gelişme alanı. Ancak ilimizi oraya bağlayan standart yol henüz tam tamamlanmış, bitmiş değil. Bunun bitmesi için de bir 3-4 yıllık süreç bekliyor önümüzdeki sürede. Bu alanı